Meltem! Hadi ya, hadi. Bari oğlunun kız isteme törenine geç kalmayalım ya.
Geliyorum.
Ya baba ya, çok geç kaldık. Vermeyecekler kızı.
Oğlum ben ne yapayım? Görmüyor musun anneni? Hazırlanamadı ki. Zeynep koş git annene bak bir. Çağır gelsin.
Damat. Otobüs geldi mi?
Geldi, aşağıda bekliyor. Sanki deplasmana gidiyoruz.
Ya hadi geç kalacağız.
Ne yapayım baba? Meltem'e dedim dün akşamdan hazırlanmaya başla dedim. Yok. Laf dinletemiyoruz.
Gönül Hanım öyle bir süslenmiş ki Meltem Hanım'a fırsat kalmamış zaten. Neyse ben susayım, konuşunca kötü oluyor.
Tabii ki süsleneceğim. Emre benim de oğlum sayılır da. Size ne oluyor pek onu anlayamadım. Maşallah damat anası gibi süslenmişsiniz. Neyse.
Meltem!
Şöyle, şöyle bir toparlanalım mı hep beraber? Şöyle geçin geçin. Bir fotoğraf çekelim. Haluk ne olursun bak Allah aşkına.
Bak şimdiden söylüyorum bak gidiyoruz. Oradan fotoğraf falan paylaşmak yok ha.
Tamam abiciğim işte orada çekemeyeceğimiz için burada çekiyorum.
Paylaşmak yok burada.
Stok yapıyorum Allah. Ya son bir paylaşım yapacağım ya. Geç, geç, geç böyle hep beraber. Tamam hadi çek bak abi. Bak Haluk. Haluk bak herkes el sallasın. Herkes el sallasın. Herkes görüyor mu? Herkes. Kapı çaldı. Haluk dur seni çekeyim bir tane böyle. Haluk dur.
Ya çekme artık istemiyor.
oğlum beni.
Ya bir tane ya.
Çekmiyoruz işte.
Merhaba, geç kalmadık değil mi ya? Abi selam.
Ah.
Merhaba.
Merhaba.
Hayrola?
E kız istemeye gidiyoruz Haluk Bey. Beni Simay davet etti. Yani bu akşam kız tarafıyım.
<laughs> Abi ben de eş durumundan geldim vallahi.
E, ben de sadıç olacağım.
E uşağım, bu evlilik olacaksa benim sayemde olacak. Tabii ki geleceğim de.
Gelin bakalım. Neyse ki otobüste yerimiz var.
Şey hep beraber diyorum şöyle bir fotoğraf, bir selfie. Heh, gelin şöyle herkes.
Oğlum kaçıncı fotoğraf oğlum bu?
Hep beraber herkes geldi ya.
Allah Allah, taktı fotoğrafa.
Kemal abi sen de. Herkes.
Meltem!
Herkes, hadi herkes baksın. Herkes görüyor mu kendini? Çekiyorum, çekiyorum. Siz göremiyorsunuz. Gel gel, sizi, siz görünmüyorsunuz.
Biz görünüyor muyuz?
Tamam görünmüyorsunuz. Hayır görünmüyorsunuz. Çekiyorum. Bir, iki, gülümseyin, gülümseyin. <laughs> Tamam.
Meltem!
İstemeye gidiyoruz.
Yani re- rezil olacağız ha.
Annem geliyor. Bir görseniz çok güzel olmuş.
Öyle mi?
Ha.
Ya damat, bir an evvel gidelim, trafik var. Geç kalacağız. Banu'nun ailesine rezil olacağız.
Banu değil baba, Simay. Bak sakın orada karıştırma.
Tamam, Simay.
Olmuş mu?
Ay çok güzel olmuşsun Meltemciğim.
Göz kamaştırıyorsunuz Meltem Hanım. Bakmayın öyle Haluk Bey. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Beğendiğiniz için
Çok güzelsin. Çok.
Şey, E, bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Hazır Meltem de geldi şimdi hep beraber çekelim. Siz de kalkın hep beraber.
evet,
Ya hadi ya artık çıkalım ya. Kızı vermeyecekler bize yani. Çok ayıp oldu ama ya.
Kalıyoruz ya.
Herkes, herkes, herkes baksın. Herkes bakıyor buraya.
Haluk gelsene.
Tamam tamam buradayız.
Gel baba gel.
Gel gel gel.
Gel bir tane çekelim.
Heh, heh, heh. Görünüyor mu? Öndekiler eğilsin. Öndekiler eğilsin. Haluk el salla. Haluk el salla.
Uzatma lan.
Evet, gel, gel.
Evet. Evet.
Hadi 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 çıkalım artık. Hadi hadi hadi. Hadi herkes dışarı hadi.
Hadi hep beraber. Hadi Haluk biz önden gidiyoruz aşağıya.
Merdivenle inelim, çok kalabalık.
Şey, gençler merdivenden. Gençler merdivenden. Hadi gençler. Sen merdivene geç. Gönül sen buraya geç. Ben merdivende iniyorum, siz asansörle gelin, tamam mı?
Oho. Bu arada da güzel olmuşsun ama.
Yeah.
Vallahi.
Ya anne, baba hadi neredesiniz?
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz. Sen fırla hadi hadi.
Hadi ama.
Hadi gidelim. Tamam. Öpücük ver.
Hadi yürü.
Öpücük ver.
Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.